Evet arkadaşlar, ilk defa sizin için katmer yapacağım. Ben katmerci değilim. Sadece katmeri iyi yerim. İyi katmerden lezzetinden anlarım. Sen siye pişir, sen siye ye. Bu yağı güzelce bir ovalıyoruz. Şunu alıyoruz şöyle ters çeviriyoruz. Her ne kadar katmerci değilsek de biz bu işi biliriz. Elimiz yatkın evvelallah her işe. Bunu ateşe sürüyoruz. Yani yani katmeri katmerci dayıda, boru kebabını kaburgacı Yaşar'da yiyebilirsiniz. Katmer Antep'te güzel, kebap Adana'da güzel. Bakın görün. Közde katmer bir başka güzel. Emre, bugün beni çok mutlu ettin.
Efendim usta.
Kendimi sana katmer yapmak için ocak başına attım.
Ustam sende bu işte mi vardı?
Ya bende ne iş yok ki.
Böyle suya konmuş. Çok da güzel.
Sen bunu yapabilir misin?
Ben yapamam ustam.
İlk defa bir şey yapmadığını duydum. Hayret. Allah bunu kabul eder mi? Biz ikimiz baş başa yiyek. Bu adamlar bize baksın.
Vallahi ben yersem eder.
Nasıl sen yersen eder ya. Ekmek arası katmer. Arkadaşlar gelin bakın.
Sen ye usta.
Ya ye ye. Ben yemesem olur. Siz yiyin yeter.
Yalansın. Biz de böyle.
Birden parmağını da yedirecektim bana. <laughs>
<laughs>
Ben sana sıcak dedim tamam.